Sayfa yüz sekiz aşağıdaki verilen görselde mıknatısların kullanıldığı alet ve eşyaların altındaki kutucuklara çarpı koyalım. Evet, bilgisayarda mıknatıs yoktur arkadaşlar. İşaretlemeyelim. Kapı zilinde var. Koltukta yok. Tornavidanın uç kısmında arkadaşlar tutma için az miktarda var. Buzdolabı, evet, kapıların kapanması için var. Tencerede yok. Radyonun hoparlör kısmında var. Hoparlörün yine kendisinde var. Sayfa yüz on bir, üçüncü ünite değerlendirme çalışmaları doğru yanlış. Hareket halindeki cisme hareketinin tersi yönde bir kuvvet uygulanırsa cisim hızla tersi olduğu için arkadaşlar hızlanmaz, yavaşlar, yanlış. Paket lastiği esnek bir cisimdir. Doğru. Kuvvetin etkisiyle cisimlerin şekilleri değişmez. Bazı cisimlerin şekilleri değişebilir. Yanlış. Mıknatıs cam, tahta ve kağıt gibi maddeleri çekmez. Doğru. beş. Mıknatısların N ve S olmak üzere iki kutup vardır. Doğru. Hareket halindeki bir cismi kuvvet uygulayarak durduramayız. Kuvvet uygulayarak ters yönde kuvvet uygularsak durdurabiliriz. Yanlış. Buradaki soruları deftere yazalım diyor. Biz söyleyelim arkadaşlar. Yerimiz olduğu kadar da not alalım. Kuvvetin cisimler üzerindeki etkileri nelerdir? Evet. Şöyle bir diyelim. Hızlanma, yavaşlama, yön değiştirme, şekil değiştirme yapabilir. Örneğin bir arabaya gaz verdiğinde hızlanması, frene basıldığında yavaşlaması. iki. Mıknatıslar günlük hayatta nerelerde kullanılır? Evet, yukarıdaki örneklerde söylemiştik. Buzdolabı kapağı, çeşitli elektronik eşyaların hoparlör kısmında, kapı zillerinde, tornavidanın üç kısımlarında ve motorlarda, elektrik, elektrikli motorlarda kullanılır. Boşluk doldurma. Mıknatıslar Temas gerektirmeyen kuvvet uygular. Mıknatısların zıt kutupları çekme kuvveti uygular. Mıknatıslar demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeker. Mıknatısın iki kutbu vardır. Hareketsiz cisme kuvvet uygulayarak cismi hareket ettirebiliriz. altı. Kuvvet cisimlerde şekil değişikliğine neden olabilir. Yaydan çıkan oka etki eden durum kuvvetin hızlandırıcı etkisidir. Sayfa yüz on iki aşağıdaki soruları cevaplayalım. Uygulanan kuvvet ortadan kalktığında eski haline dönebilen cisimlerin altındaki kutucuğu işaretleyelim. Evet, eski haline dönebilen arkadaşlar buradaki sünger ile sadece sünger. Buradaki oyun hamuru eski haline dönmez. Daha sonra buradaki bardak cam bardak gibi gözüktüğü için, cam olduğu için eski haline dönmez. Plastik şişe de yine eski haline tam olarak dönmez. Kuvvetin cisimler üzerine etkilerini yazalım. Biraz önce de söylemiştik. Hızlandırma, yavaşlatma, yön değiştirme. Aşağıdaki görsellerden kuvvetin yavaşlatıcı etkisine örnek olanlara, evet, buradaki bisiklet sürücüsü, daha sonra ok var, kaleci var ve futbol oynayan futbolcu var. Buradaki ok atma, hızlanma, topa vurma, hızlanma, kalecinin topu tutması, yavaşlama. Burada e, bisiklete e, sürerken arkadaşlar eğer frene basıyorsa yavaşlatma. Buradaki e, tam e, anlayamadığımız için frene bastığını düşünürsek yavaşlatmaya örnektir. dört. Mıknatıslarla ilgili verilen ifadelerden doğru olanların yanındaki kutucuğa işaret koyalım. Zıt kutuplar birbirini iter. Zıt kutuplar arkadaşlar birbirini itmez, çeker. Yanlış. Aynı kutuplar birbirini iter. Doğru. Hepsi çubuk şeklindedir. Farklı şekillerde vardır. Yanlış. Mıknatısın iki kutbu vardır. Doğru. Sayfa yüz on üç. Mıknatıs tarafından çekilen maddelere üç örnek yazalım. Evet, demirden yapılan, nikelden yapılan, e, kobalttan yapılan Her madde çekilir. Toplu iğnedir, çividir, tenceredir, tencere kapağıdır, çaydanlıktır örnek olarak yazılabilir. Aşağıdaki araçlardan yapısında mıknatıs bulunmayanların altındaki kutuyu işaretledim. Evet, televizyonda bulunmaz. Buradaki e, elektronik eşyamız arkadaşlar elden çevrim olduğu için, elektronik olmadığı için bulunmaz. Hoparlörde bulunur. Tornavidanın uç kısmında az da olsa bulunur. Yedinci soru. Hareket halindeki otomobilin gaz pedalına basıldığında kuvvet cisim üzerine hangi etkiyi yapar? Evet, hızlanma. Gaza bastığı için hızlanma hareketi yapar. sekiz. Aşağıdaki mıknatıslar birbirlerini çektiğine göre, evet, birbirlerini çekiyormuş arkadaşlar. Çektiğine göre bunlar birbirinin zıttı olması gerekiyor. Buraya N, buraya S, buraya da N. Evet, bir numara N, iki numara N, üç numara S olacak. dokuz. Aşağıdaki mıknatıs çiftlerden birbirini çekenleri işaretleyelim arkadaşlar. Burada zıt kutuplar birbirini çeker. Zıt kutuplar çeker. Aynı kutuplar itme yapar. Aynı kutuplar itme yapar. Sayfa yüz on dört. Kutucuklarda verilen durumlara uygun örnek olaylar bularak yanlarındaki noktaları yerlere yazın. Evet, kuvvet cisimleri hızlandırabilir. Evet, arabanın gaza basması ya da duran topa vurmak. Kuvvet cisimleri yavaşlatabilir. Evet, frene basmak. Kalecinin topu tutması yavaşlatır ve durur. Evet, burada kalecinin topu tutmasını arkadaşlar durmaya yapalım. Kalecinin topu tutması e, durma. Evet, e, yönünü değiştirmede kalecinin topa yumruk atması, evet, gelen topun yönünü değiştirir. Ya da arabanın virajda dönmesi. Kuvvetin cisimlerin şekillerini değiştirmesi arkadaşlar. Evet, süngeri sıkmak. Süngerin şeklini önce değiştirir. Daha sonra kuvvet ortadan kalkınca sünger eski haline gelebilir. Sayfa yüz on beş. İki çubuk mıknatıs düzenekteki gibi ip yardımıyla duruyormuş. Buna göre mıknatısların birbirini çekebilmesi için bir, iki, üç, dört nolu kısımların hangi kutupların olabileceğini aşağıya çizerek yazalım.
Evet, birbirini çekebilmesi için arkadaşlar. Örneğin ben buraya S dersem buna N demem lazım. Burası S, burası da N olacaktır. Mıknatısların birbirini itmesi için bir, iki, üç, dört nolu kısmı hangi kutuplar? Evet, iteceği için arkadaşlar şöyle. Bir, bir aynı kutuplar N, N, buraya S ya da tam tersi şöyle buraya S dersek buraya N, buraya N.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.